Dostlar, herkese selam. Bugün bahsedeceğim konu şu: sıfır kilometre araba piyasasında değişim başladı. Eylül ayından itibaren çok daha hızlı bir şekilde devam edecek. Şimdi burada öncelikle aslına bakarsanız anlamanızı istediğim şey şu. Bunların çoğunu ben söylemiyorum. Piyasadaki yorumları takip ediyorum. Neler dendiğine bakıyorum ve ona göre sizlere elimden geldiğince aktarıyorum. Bu hafta en çok konuşulan konulardan bir tanesi şu oldu. Sıfır kilometre araca erişim konusunda çoğu markada sıkıntı kalmadı. Yani bu ne demek? Yetkili satıcılara, bayilere gittiğiniz zaman artık sıfır kilometre otomobiller karşınıza çıkıyor. Otomobillerle karşılaşıyorsunuz. Hatta sizden gelen yorumları takip ediyorum. Bu yorumlara baktığım zaman da sizlerin de büyük bir bölümü otomobil bulmaya başladıklarını, hatta telefonlarının yetkili satıcılar tarafından gelen aramalarla çalmaya başladığını söylüyor. Yani bu sadece benim söylediğim bir şey değil. Bütün piyasanın takip ettiğim, piyasada takip ettiğim, sizlerden gelen yorumları da hesaba kattığım ve kendi araştırmalarımı da yaptığım bir dönem. Yani sıfır kilometre otomobil bulunurluğu konusunda değişen günleri yaşamaya başladık. Eylül'den itibaren sonbaharda bu durumun daha da hızlanması bekleniyor. Bu arada İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı Hayrettin Ertemel de özellikle bu konuya dikkat çekti ve bu açıklamayı bir adım daha ileriye götürerek sıfır kilometre otomobil satan markaların çok yakında kampanyalarını arka arkaya açıklamaya başlayacağını söyledi. Çok yakında bunların sıfır faizli kendilerinden kampanyalar düzenlediği günlere döneceğiz açıklamasını Hayrettin Ertemel yaptı. Ayrıca Hayrettin Bey yaptığı açıklamada sıfır araca erişim konusunda birçok marka ve modelde artık sorun kalmadı cümlesini de kurdu. Yani bu dediğim gibi benim söylediklerim değil, yani sadece benim söylediklerim değil. İşte e, İstanbul Motorlu Araç Satıcıları Derneği Başkanı Hayrettin Ertemel'in söylediği şeyler. Yani sıfır kilometre otomobil pazarında bir değişim yaşanıyor. Biz de bunları size aktarıyoruz. Sıfır kilometre otomobil bulunurluğu konusunda birçok markada sıkıntı kalmadı. Hatta markaların kendilerinin düzenlediği sıfır faizli otomobil kredilerinin başlayacağı düşünülüyor. Yani konu bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.